Damdan yukarı dikiliyorsun. Sağında bir çeşme kalacak. Çeşmeyi yandan sola giriyorsun.
Alta düşmesin.
He?
Alta düşmesin ayak.
Soldan.
Alttan da destek yok.
Ha, hep soldan, hep soldan. Zaten zirvede iki tane dam var. Büyük dam.
İkisine mi bağlıyorsunuz abi?
İki büyük dam var. Orada hatta birinin çift kabin arabası var mavi.
Oynamaması için.
Mitsubishi. Onun bir Renault var, Renault Kangoo var.
Aşağı kaymasın ayak.
Kaldırayım abi istersen.
Ben ondan
Yok, alacağım alacağım.
Bak şimdi daha gelmedi oraya.
Merak etme.
Biraz mesafem var.
Sıkıntı sağda zaten.
Kaldırayım mı?
Kaldır.
Evet. Oraya gelmem 2 dakikayı falan bulur.
Fazla sıkmak gerek yok. Şöyle.
Ha, o, dikenli bir şey değil mi? Böyle dikenler falan var etrafında.
Şimdi bunu da çekelim.
Ha, yolun hemen sağında kaldı. Şimdi sola giren yol var, düz giden var. Sola gir.
Video çekiyorum ama.
Bunu da çekelim. Hazır mıyız?
Video çekiyorum ama şeye mi dönüyorum?
Tamam.
Ha, sola gir. Zaten araçları göreceğim. Araçlar 500 metre falan yukarıda.
Buldu mu?
Orada gir.
İyi olur, bu güzel olur ya. Allah. Çok fena battı.
Mustafa abi sen de araziye çıkan adamsın. Bir tikenden korkuyorlar.
Yok, korkmuyorum oğlum, battı diyorum. Korkmadı ki. Yardır onu.
Yardır yardır iyice.
Şunu alalım. Şu fazlasını içeriye atalım. Ya da buradan da tutunabilir. Ya serin üstüne şunu.
Şey yaptır ayağı.
Evet, şuradan. Hadi tutun hep beraber.
Hadi Bir.
911 gel buraya. Biriniz buraya gelsin.
Geldim geldim geldim.
Bir. Tamam, getireceğiz. 1. 1. 2. 3.
Kaldı.
Bir saniye. Kaldır.
Tamam, bitti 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 bitti.
Evet, bitti.
Bitti, tamam.
Bitti.
Tamam, taşıyalım artık ya.
Bunu arkadan birisi.
Bak şimdi ön tarafta
Şuradan birisi.
Ah, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Mustafa oradan değil.
Ay.
Ayak.
Oradan değil. Şu yanlarda.
Oradan
Şu yanlarda.
Şu yanlar.
Sadece yandan alalım.
Aynen.
Yani.
Aynen. Şimdi nasıl?
Arkadan kaldırma.
Yavaşça yavaşça, bir dakika.
Arkadan kaldırma.
Yavaşça. Boşluk al.
Ah, bir dakika, indirsenize bir, indirsenize.
Arkadan kaldırma.
Tamam, hiç arkadan tutma.
Abi. Tarif et bize öyle yapalım. Abi bak.
Arka boşluk kalsın. Yürüyoruz. Nasıl alsan öyle, tamam mı? Buraya dikkat, burası çukur arkadaşlar.
Solda götürdü.
Evet.
Hop, kaldıralım. Çalı çizmesin. Kaldıralım.
Evet, kaldıralım arkadaşlar. Çalıya dikkat. Burada kaya var, dikkat. Evet. Evet arkadaşlar. Kaldıralım arkadaşlar.